Tek kolla on tane nizami şınav çekebiliyorsan mesele bitmiştir.
Maşallah. İşte bu ya. Ya maşallah. Ya çok harika.
Tek kolla on tane nizami şınav çekebiliyorsan mesele bitmiştir.
Maşallah. İşte bu ya. Ya maşallah. Ya çok harika.
Evet. Adam tek Tek kolla on tane nizami şınav çekebiliyorsan mesele bitmiştir.
Maşallah. İşte bu ya. Ya maşallah. Ya çok harika.
Evet. Adam tek Tek kolla on tane nizami şınav çekebiliyorsan mesele bitmiştir.
Maşallah. İşte bu ya. Ya maşallah. Ya çok harika.
Evet. Adam tek Tek kolla on tane nizami şınav çekebiliyorsan mesele bitmiştir.
Maşallah. İşte bu ya. Ya maşallah. Ya çok harika.
Evet. Adam tek Tek kolla on tane nizami şınav çekebiliyorsan mesele bitmiştir.
Maşallah. İşte bu ya. Ya maşallah. Ya çok harika.
Evet. Adam tek Tek kolla on tane nizami şınav çekebiliyorsan mesele bitmiştir.
Maşallah. İşte bu ya. Ya maşallah. Ya çok harika.
Evet. Adam tek.